Oğlum bak bak bunu edit sayfaları da yapıyor. Bak yapmayın bunu hocam. Bak harbiden millet sizden görüp gaz alıyor. Bak yapmayın.
Abi efendim.
Çok bekliyorsun bu arada.
Merhaba, ben Ferit Biskatır Karakaya.
Ya benim oyuna niye soktunuz amına koyayım? Ananı avradını bak.
Ne oluyor lan?
Nope. Merhabalar.
Orospu. Ne oluyor oğlum? Ben de sizdenim amına koyayım ya. Tamam. Yavaş.
Oğlum benim on checkpoint'im daha var.
Bankayı.
Ne oldu? Eray patladı amına koyayım.
Hayır.
Giriyorum Outlast'a.
Biri bir şey aldı.
Kanka ona pek bulaşmayalım ya. F'ye
Bu Ayberk'e benziyor amına.
Eray gelin. Lan delirttiniz.
Bırakın lan beni ibneler.
O yaşıyor.
Amca senin ben amına koy. Ödümü koparttın, elim ayağım birbirine dolaştı.
Aa! Ananı sikeyim. Bu adam kim amına koyayım ya? Aha.
Bitir bitir bitir.
Ses var.
Eray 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 yürü Eray.
Merhabalar.
Derken kanıyorum. Geliyor. Kim geliyor? Kim ya ananı sikeyim?
Geldik.
Al orospu çocuğu, niye korktun?
Kalk kalk kalk
Arada birliği yürütüyor orospu.
Oğlum oyunu yemin ederim çıkarmayacaklar beyler, alo. Kaçın. Ananı sikeyim. Lan ne yapıyorsun, ne yapıyorsun?
Ananı sikeyim ben.
Dur kardeşim geçme. Bir saniye geçme.
Lan ne oluyor?
Çok fazla.
Eray gerçek oyuncu gelip beni bıçakladı amına koyayım. Ananı sikeyim Eray.
O incenin de yukarı şeyinden gideceğim. Sonra inceden sonra yukarı çıkacağım. Ama inceden sonra dedim. Amputör çekti. Araba havada dondu.
Bu kadar.